Bir tane bize kahverengi hayvan bulup kutucuğun içine at.
Bize göster bir.
Göster bize, arkadaşlarına da göster.
Nedir onu da söyle.
Bakalım hangi hayvanmış?
Sen de bak.
Ben göremedim. Boğa.
Boğaymış.
Evet.
Göster arkadaşlarına da. Evet.
Boğa.
At kutunun içine.
Göremedim.
At kutunun içine.
Tek mi?
Arin bulsun bize bir tane kahverengi hayvan. Karıştır kartları, karıştır. Aa, neymiş o? Hangi hayvanmış?
Göstermek.
Fok. Fok balığı.
Fok balığı.
Arkadaşlarına da göster.
Öğretmen tuvalete gidebilir miyim?
Göster böyle arkadaşlarına da.
Aa, çok güzel.
At kutunun içine.
Arkasında başka bir şey var.
Evet, arkasında da başka bir hayvan varmış.
Karıştırırsanız arkalarından da bulabilirsiniz bence.
Evet.
Güzel bence.
Geç bakalım Arin. Rüzgar sen gel.
Rüzgar.
Karıştır bakalım kahverengi bir hayvan.
Ben işe.
Acaba nerede kahverengi bir hayvan?
Ben görüyorum şu anda.
Karıştır biraz daha Rüzgar.
Ben de görüyorum kahverengi. O siyah.
O siyah sanki.
Siyah. Bakayım.
Bak. Kahverengi olacak.
Karga.
Evet. Ne buldun?
Kaplumbağa.
Kaplumbağa değil mi? Kahverengi bir kaplumbağa.
Bakayım, ben göremedim.
Göster arkadaşlarına.
Ben gördüm valla.
At kutunun içine Rüzgar'cığım.
Ben de. Ben böyle bile görüyorum.
Aferin. Miraç gel sen. Sen de bul bakalım kahverengi bir hayvan.
Evet. Bence deve kahverengi. Deve mi?
Renginin hepsi kahverengi olmak zorunda değil. Eğer renginin arasında kahverengi varsa o da olur. Evet, neymiş o?
Karınca.
Göster arkadaşlarına.
Ben anladım.
Karınca, ben biliyorum karınca.
Evet, kahverengi bir karınca.
Gördüm ben. Ne? Ben açarken buldum.
Çok güzel.
Atabilirsin Miraç.
Tamam.
Bir de karıncalar kışın ne yapıyordu? Kış uykusuna gidiyordu değil mi?
Evet.
Hadi gel bakalım yanıma.
Hadi geç yerine.
Uçayım mı?
Ilgın Nur gel.
Gel yanıma doğru Miraç. Tamam.
Ben de geleyim.
Daireyi büyütelim.
Hadi bul bakalım kahverengi bir hayvan.
Tamam, sen de orada kal.
Karıştır.
Bakalım ne bulacağım.
Ben buldum. Ben de buldum. Ben de buldum.
Şu an Ilgın arıyor.
Ben de buldum. Ayı. Evet, ayı.
Üstünde bir parça kahverengi de olabilir Ilgın. Hepsi kahverengi olmak zorunda değil.
Evet.
Zümra sıra sende değil mi?
Gösterme ama.
Evet, bırakın sadece Ilgın kendisi bulsun. Evet.
Göstermek yok.
Hangi kuşmuş o?
Papatya kuşu.
Akbaba.
Baba.
Değil mi? Üstünde kahverengi var.
Aa,
At kutunun içine.
Anladım.
Aferin Ilgın Nur.
Gitmiyor.
Biraz daha güçlü. Evet, oldu. Gel Zümra.
Gitti, çok eğlenceli. Bir tane daha oynayabilir miyiz öğretmenim bundan sonra?
Bitirelim. Hangi hayvan?
Balık.
Kahverengi bir balık. Gördü mü herkes?
Vay canına.
Evet.
At hadi kutunun içine.
Arkasındaki balık da kahverengiye benziyor.
Aa.
Ver ben de.
<laughs> Karnına çok güçlü olduğu için bastırdı.
Çok güçlü oldu değil mi?
Evet. Komik oldu biraz.
Dur, bunları alayım, yer açılsın. Herkes yerine otursun geri.
Sıra bende. Öğretmenim koyalım mı?
Ömer gel.
Çocuklar balonu şişirelim biraz.
Evet,
Ömerciğim.
Ömer bakıyor şu an. Elif açıl biraz.
Ben çok sevdim.
Ilgın o kadar şişirme, balon patlar, yerine gel.
İkranur açıl.
Ömer balon buraya patladı.
Hı hı.
Ne buldun Ömer? Sen de mi karınca buldun? Kahverengi bir karınca. Sinekte de var mıydı?
Sinek.
Değil mi? Onda da sanki biraz kahverengi vardı.
Evet.
Şimdi kim gelsin? Elif gelsin.
Ben de onu uçan karınca sandım.
Hadi bakalım Elif. Kahverengi bir hayvan bul bize. Ne buldun?
Kaplumbağa. Bu da kaplumbağa.
Göster arkadaşlarına da.
Ben de boymuştum.
Kaplumbağası.
Evet, daha önce Rüzgar da bulmuştu.
Burada da bir de yengeç var söylesem.
Evet ama o kahverengi değil, değil mi?
Evet. Evet.
Hadi at kutunun içine.
Kırmızı. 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 Yine yengeç. Öğretmenim tekrar ben.
Çiçek öğretmenini söylesin bakalım şimdi kim gelsin?
Ben.
Mehmet geç.
Evet Tuğracığım, balonu şişirir misin tatlım? Evet, teşekkür. Hı hı. Hı.
Biraz fazla mı şişirdim?
Göster bakalım Çiçek öğretmenine.
Ağaç kakası.
Aferin.
Evet. Onun neresi
Hı hı.
Arkanda da yevrek var.
kahverengi? Ağacı kahverengi, evet.
Evet, Mehmet kahverengiyi buldu.
Arkasında da yevrek var söylesem.
Aferin Mehmet. Sen seç.
Balonu açalım az. Sen de git
Bu da siyah.
Kim kaldı?
geriye balonu açalım.
Emirhan kaldı.
Alitan, yaptın mı sen?
Hayır de ben Miraç yapmadı.
Yapmadı.
Yaptı Miraç.
Yaptı.
Bir de ben yapmadım. Ömer.
Tuğra sen yaptın mı?
Vay canına.
Sima yapmadı.
Tamam.
Kartal.
Kartal buldu.
Bakayım.
Evet, çok güzel.
Kahverengi bir kartal buldu Alitan.
En sevdiği.
Arkasında da kahverengi var.
Var mı kahverengi arkasında?
Evet, içinde var.
Alacak ama.
Evet.
Ne kuşu o?
Alaca.
Kerkenes kuşuymuş.
Alaca.
Hmm.
Öğretmenim Ben de bakabilir miyim
Evet.
Çiçek öğretmeni seçecek şimdi.
Alitan? Bak. Ben de bakayım.
Ali Tancığım yerine geç oğlum,
Bakayım bir.
Tamam, atabilirsin.
koy artık.
At kutunun içine.
Karganın altına bakabilir miyim?
Suma yaptı, Aren yaptı.
Arkasında da karga var.
Emirhan
O
Tuğra.
yapmadı.
karga falan değil.
Alitan.
Çocuklar.
Tuğra'da sıra çocuklar.
Balona şişirelim.
Evet, balonu şişirelim. Sırası geçen kartlara dokunmasın.
Evet, ne o?
Maymun.
Tuğra.
Maymun.
Hayır. Evet.
Kahverengi bir maymun bulmuş Tuğra.
Arkasında da siyah bir Arkasında da
İngilizcesini bilen var mı maymunun?
Hayır.
Monkey.
Al Tuğracığım.
Monkey. Bende de böyle kartlar vardı.
Aferin Tuğra.
İngilizcesini biliyordum.
Nedir?
Monkey.
İkranur.
Evet.
Body'den öğrenmiştim.
İkranurcuğum.
Tabletimde Body diye bir oyun var.
Hadi öğretmene çıkabilirsiniz
Sıra sende kızım.
Body, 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 body.
de.
Body. Body, body, body.
Kahverengi bir hayvan bulduk.
Body, body.
Köpek.
Evet.
Çok güzel, evet.
Aa, bakalım biz de.
Bakayım. Body.
Oynayalım.
Ben de
Tamam, koy, koy.
Tamam koyabilirsin.
Son çocuk herhalde Emirhan kaldı.
Evet. Hadi İkranur koy.
Emirhan sıra sende.
Birisi daha fazla
Güzel yaptın.
Bakalım videoda kimler çiçek çiçek çıkacak mis gibi.
Biliyor.
Mehmet, oturabilir misin lütfen?
Annesi biliyor.
Tuğra genişlet sen balonu. Emirhan bulsun.
Kahverengi.
Evet. Açık kahverengiydi o Emirhan.
Buldum.
Tamam.
Evet.
Bakayım.
Fok balığı.
Bakayım.
Göster arkadaşlarına da.
Ben bulmuştum. Arkasında da yengeç var.
Evet.
Ben bir sürü kahverengiler gördüm.
Aferin.
Alkışlayın kendinizi çocuklar.